Herkese selam arkadaşlar. Left four Dead'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bataklıklarla oynuyorduk biliyorsunuz. Bataklıkların artık final bölümüne geldik. Bakalım neler olacak. Zaten bu bataklıkların ilk üç bölümünde de böyle bir ekstra fazla rush, fazla zombi çeşidi tarzı vesairesi geliyordu. Çok uzatmayalım, oyuna geçelim bakalım neler olacak. Evet millet, hazır mıyız final bölümüne bataklığın? Oo, gene kalabalık. Tabii ki de çıkar çıkmaz kalabalık olmazsa olmaz. Son haritalarda değil mi gençler? Arkadaşlar.
Efendim.
Heh, duyuyorsunuz değil mi? Ne oldu? Ses mi gitti dedim ya.
Evet evet, yok yok.
Evet evet yok yok. <laughs> Evet. Şuradan devam.
Bu bölümde katliam yapacağız.
Valla ben nereden gideceğim? Şuradan. Şu eve gireceğiz herhalde. Ha, Hunter var. Onun çok az canı kaldı Hunter'ın.
Üstümde üstümde.
Smoker, Smoker çekiyor, Smoker çekiyor. Arda arkaya bak. Ya sen ne iğrenç bir şeysin be kardeşim.
Kurtar.
Rochelle sıkışmış. Ulan karıya destek ateşi atıyorum. Niye bana ateş ediyorsun diyor ya. Evet.
Tek tek avlıyorlar bizi.
Valla evet, bir acayip oluyor. Eve mi giriyoruz?
Herhalde.
Tamam, bende var. Molotov var burada galiba. Şarjör var.
Ne alaka?
Aa, Scar. Ama yok ya, bu daha iyi. Evet, o şarjör geliyor, şarjör geliyor.
Ada sende var mı?
Bir şey diyeceğim ya.
Çekti beni Smoker.
Şu tamam, alırız alırız.
Ada.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kurtarayım mı kurtarmayayım mı? Kurtarayım mı kurtarmayayım mı?
Kurtar tabii.
Kurtarma.
Oo, bunlar da dalyan geçiyorlar.
Oo abi bu bölüm çok eğlenceli olacak.
Bir şey diyeceğim. Şu lanet evi hatırlıyorum maalesef. Bu final haritasının burada var ya, yani biraz uğraşacağız arkadaşlar.
Evet.
Çünkü e, bu tank mank muhabbetleri var. Bir de burada bir galiba hatırla, yanlış hatırlamıyorsam üst katta kurulu bir makinalı tüfek var. Onu falan da kullanacağız.
Abi salın bana, ben mükemmel yapıyorum onu.
Ben atlamış bulundum, gel.
Duvar kırdı ya. Oo abi e, burada elektrik pipe bomb falan var.
Yukarı çıkıyorum. Yukarıda silahlar gani. Evi bir temizleyelim. Ganimetlere bakarız arkadaşlar.
Tamam ben
Jockey var. Dikkat edin.
şey aldım. Pompalı.
Bir yerde bir jockey var. Ben silahımdan memnunum abi. Bunu değiştirmem ben.
Sniper için bir yer varsa eğer isteyen alabilir.
Sniper.
Jockey kafamda. Ulan ne pislik herif şu ya. Bak bak. Bak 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 tipe bak bak.
Abi ağır makineliği ben alabilirim.
Tamam al, zaten karşından tank gelecek ama oraya oraya bakarken sağdan soldan da burada tank gelecek birazdan.
Abi ee, şey yaparız biz de. Birimiz birimiz aşağı iner.
Bak aşağıdaki masada heal'lar var. Ben de bir heal basayım. Canı az olan toparlasın. Arda sen de yap.
Tamam ben iniyorum aşağıya, inşallah ölmem.
Rochelle koru lan.
Bak abi iki tane elektrik var. Haberiniz olsun.
Ee, şimdi aktif edeceğimiz bir şeyler vardı buralarda yanlış hatırlamıyorsam.
Elektrik fazla oldu.
Gel içeriye taşıyalım.
Gençler tekneyi çağırayım mı?
Tamam. <laughs>
He?
Yok abi dur, hazırlanmadık daha.
Şu elektrikleri
Hadi biraz hızlı.
Hadi.
Çağırıyorum.
adı at.
Dur abi, hayır çağırma.
Çağırıyorum.
Çağır abi. Hadi Allah sonumuzu hayır etsin.
Koşuyorum. Gençler biriniz hemen makinalıya geçin. Üst kata üst kata üst kata.
Geçtim.
Arda gel yanıma. Arda yanıma gel.
Münir abi şey,
Abi benim arkamı kollayın siz.
Arda yanıma gel.
yanıt vermemiz lazım. Yoksa başlamaz.
Öyle mi? E o zaman ver de gel hadi. Ben onu unutmuşum.
Evet abi. Biz bunları oynadık abi.
Ben de kaç kere bitirdim de unuttum.
Haber veriyorum.
Ver haberi. Gel.
Abi siz benim arkamı kollasanız.
Evet gençler, rush başlıyor.
Münir abi.
Tamam yukarı gel, yukarı yukarı gel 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 koş. Herkes ee, adanın yanında. Bu balkonu savunacağız.
Tüp dışarıda kaldı, dur.
Tamam gel, bir şey olmaz gel. Bu balkonu savunacağız. Arda hemen gel. Gelince haber ver.
Geldim.
Gel gel gel. Şu sağdaki direğe sen bak. Bak sağa, sağa sen bak, sola ben bakıyorum.
Tamam.
Sıkışan haber versin.
Ben ortadayım.
Aynen. Sıkışan haber versin bir şey olan. Bak sağdan gelen var sağdan. Charger geldi. Gitti.
Gelen yok şu an önden.
Tamam iyiyiz iyiyiz. Şu an iyiyiz.
A Tank falan varsa söyle ha.
Mermi bittiği zaman hemen arkamızda yerde mermi var biliyorsunuz.
Önden kimseyi geçirmiyorum soldan. Bir iki tane geçiyor.
Tank geliyor, tank geliyor gençler. Sağ taraf Arda, sağa bak Arda, sağdan gelen var.
Nerede?
Sağa bırakma.
Abi tank nerede?
Bilmiyorum, bir titreşim duydum ben sadece.
Tamam.
Evin içine ben bakıyorum gençler. Evin içine ben bakıyorum. Arkadan gelenleri alıyorum ben. Buraya atmayın oğlum boşuna boşuna. Galiba Rochelle vuruyor gerçi. Mermi aldım. Mermisi biten varsa buradan alsın gelip.
Fena değiliz ha, iyi gidiyoruz şimdilik ama birazdan daha büyük şey gelecek yani.
Kafamda.
Tamam tamam hallederiz.
Çekti beni, beni çekti. Ha, tamam.
Hallederiz, sorun yok. Aa tank geldi, tank geldi, tank. Molotof. Molotof olan sallasın.
Aşağı geçiyorum abi, aşağı. Kimi takip ediyor?
Beni beni.
Tamam abi aşağı at gider misin?
Gidemem, sıkıştım. Gelin arkadan vurun. Ha gitti, tamam, geberdi geberdi.
Tamam.
Hemen yerlerimizi alalım gençler. Hemen aynı yerleri geri alın. Ben bir cam basıyorum.
Ben bir bomba alıp geliyorum.
Arkadan boomer var, dikkat et.
Tamam.
Ya geri zekalı ya. Ben vurdum boomer'ı ama dibine niye giriyorsun be kardeşim?
Abi ben geçiyorum hemen.
Ada, ada yerine geç, ada yerine geç. Burayı bırak bana geç.
Pipe bomb attım.
Arda oraya bak, sadece oraya bak. Sadece oyuna bak, tamam. Şu an iyiyiz. Rochelle içeriye bakıyor, ben öbür tarafa bakıyorum.
Önden gelen yok.
Hunter gitti.
Geçirmiyorum.
İyiyiz iyiyiz. Bak köşeleri iyi tuttuk. Ee, molotofu olan var mı?
Yok. Aa.
Boomer kusmu var bende.
Tamam.
Makine ısındı.
Tamam bekle sen. Bırak bırak bu tarafı bana bırak. Sen makinede kal sadece. Ön tarafı kes ya.
Tamam.
Makine ısınsa bile. Sağdan geliyorlar Arda, sağa bak. Yani olduğun yere bak daha doğrusu. Ada yerine geç.
Abi benim buradan gelen yok, destek atın işte.
Tamam iyiyiz iyiyiz. Güzel. Bütün her tarafı çok iyi tuttuk aslında. Bir tek şu an tank gelirse biraz dağılırız. Onun haricinde iyiyiz.
Tankta da zaten normal zombiler rush yapmıyor.
Mermisi biten olursa söylesin, yerine bakalım. Charger var arkada. Evden geldi, bitti. Tamam.
Tank rushlayacak gibi.
Olabilir. Şu ana kadar fena değiliz. Rochelle geç lan içeri.
Abi boomer geliyor.
Tank geliyor. Tank tank tank. Molotov var mı?
Nereden? Dur. Vuruyorum abi.
Tamam.
Taşı kesmişim abi, öyle diyorlar.
Güzel güzel. Tam önünde senin. Senin onu kesmen lazım. Gebermek üzere. Gebermek üzere. Devam et.
Ölmek zorunda yani abi. Ge- tamam.
Tamam geberdi. Çok güzel. Çok güzel. Bir tane daha geldi. İçeride, evin içinde.
Evin içinde mi? Kimi takip ediyor?
Arda ne yapıyorsun orada?
Ar- Arda mı?
Burada burada.
Çıktı dışarı. Bana geliyor. Bana geliyor.
Aşağı insan.
Tamam gelin arkadan halledin abi. Aşağı inmeme gerek yok. Çok güzel. Çok güzel. Devamı gelecek. Hemen yerlerinize. Aynı yerlere devam.
Aynı yerden gelirse keseriz önden.
Aynı yerlere geçin abicim. Ee, aşağıda cam vardı. Mundar etmişiz, tamam.
Abi tank mı o?
Ben bir alıp geliyorum.
Abi tank geliyor.
Yok yok.
Sağdan.
Gördüm. Sen sadece tanka çalış. Sadece tanka çalış. Başka hiçbir şey yapma.
Tamam.
Arda çabuk gel.
Kurtarma ekibi geldi.
Menzilden çıktı. Menzilden çıktı.
Arda sen çabuk gel.
Kurtarma ekibi geldi.
Aa binin diyor. Koşun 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 aşağı gençler koş. Peşimden gelin.
Rochelle'ın peşinde abi. Rochelle'ı kesti, şu an benim peşimde.
Oğlum bırakın bırakın, araç geldi. Ben gidiyorum. Gelebilen gelsin. Bir kişi binse yetiyor. Nasıl sattım ama son anda. Alo alo geliyoruz.
Sans, Sans beni kurtarabilir aslında.
Kankim ben kendim kaçamayacağım.
Kaçarsın kanka.
Gençler ben biniyorum galiba ya. Eğer üstüme bir şey atlamazsa bindim. Vallahi bindim. Tamam, bu iş burada biter. Gelebiliyor musun lan buraya?
Geldim gel gelemedim.
Tamam, bu salaklar buraya gelemiyor zaten. Güzel. Oraya iyi ki gittik ya. Gitmesek orada bir... Çünkü bizi manyak ederlerdi. Böylelikle ne oldu? Bataklık Fatihi olmuşuz. Bataklık bölümünün de sonuna geldik gençler.
Son bölümde herhalde.
Evet arkadaşlar, bataklık haritasının da dört map'i vardı. Orayı da bitirdik. Buradan da bu şekilde kaçmayı başardık. Önceki taraflardan helikoptere bindik. Araçla kaçtık falan ama araç patladı, helikopter düştü, bir şeyler oldu. Muhtemelen şu anda bindiğimiz bu geminin de başına bir şeyler gelecektir. Left four Dead'de bela bitmez gençlik. Evet, umarım seriyi beğeniyorsunuzdur. Devamının gelmesini istiyorsanız ve bu tarz videoları görmek istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Aşağıda bir yorumlara da hangi videoları görmek istiyorsanız bu kanalda yazabilirsiniz. Hepsini okuyup dikkat ediyorum. Şimdilik bu bölümden bu kadar diyelim. Daha farklı bölümlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.